Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Suat Derviş. İthaki Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editörler Seval Şahin ve Serdar Soydan. Didem Ardalı Büyükarman anlatıyor. Tefrikalarda kalmış bir define, Suat Derviş.
Merhaba, iki bin yirmi iki yılı Suat Derviş'in ölümünün ellinci yılı. doksanlı yıllarda üniversitede okurken Kara Kitap romanıyla tanıştım Suat Derviş'le. Kitabın kapağında bir fotoğrafı vardı ve çok etkilemişti beni bu fotoğraf. Bugün yaz sıcağında bir esinti olarak yazarın basılma şansı bulamamış, tefrika olarak kalmış bir romanından bahsedeceğim. Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var. Eserin adı bu. Suat Derviş'in külliyatının tamamı ancak günümüzde gün yüzüne çıkıyor maalesef. Birçok kadın yazar gibi o da edebiyat tarihlerinde ya unutuldu ya da hakkında eksik bilgilerle yer aldı. Oysa bugün ilk defa baskı yapılan romanlarına, gazete röportajlarına baktığımızda çok üretken bir yazar olduğunu görüyoruz Suat Derviş'in. Özellikle otuzlardan ellili yıllara gazete tefrikaları edebiyat dünyasında önemli bir edebi üretim alanı olmuş. Peyami Safa'dan tutun Refik Halit'e kadar birçok yazarın eserleri aslında ilk olarak gazetelerde tefrika olarak basılmış. Son Posta, Son Dakika, En Son Dakika bunların en ilginç isimli olanları bence. Ama Peyami Safa'nın Server Bedi dışındaki eserleri ve Refik Halit'in eserleri şanslı. Bunlar kitap olarak basılıyor. Ancak Suat Derviş, Nezihe Muhittin, Selahattin Enis, İskender Fahrettin gibi nice edebiyatçı birçok eserinin kitap olarak baskısını görmeden bu dünyadan göçmüşlerdir. Suat Derviş'in Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var romanı yirmi yedi Temmuz on Ekim tarihleri arasında bin dokuz yüz otuz beş senesinde Son Posta gazetesinde tefrika edilmiş. Toplam yetmiş iki tefrikadan oluşuyor.
Suat Derviş aynı anda birçok gazete ve dergide çalışmış, eserler kaleme almış, röportajlar, yazı dizileri hazırlamış bir yazar. Bu nedenle de birçok müstahar kimlik yaratmış kendine. Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var romanında da Hatice Hatip müstearıyla yayınlanmış bir eser. Konu itibariyle hem aşk hem muamma hem polisiye unsurlarını barındıran bir roman. Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var. Bu özellik de aslında birçok tefrika romanda gördüğümüz bir özellik. Romanın ana kahramanı Kamuran adında zarif, güzel, genç bir hanım. Kız kardeşi Handan Almanya'da arkeoloji eğitimi alıyor. Kamuran ise erkek kardeşi Ömer'le İstanbul'da Moda ve Kadıköy'de yazın keyfini çıkartmakta. Yat yarışları, garden partiler, nice eğlenceler romanın en başında gördüğümüz sahnelerden bazıları. Kamuran'ın, Ömer'in ve Handan'ın ailesi çocuklarının tek bir beklentisi var. Zengin birer eş bulup evlenmeleri ama Kamuran'la Ömer'in bu işte pek gönülleri yok. Kendilerine, aşklarına, ruhlarına uygun eşler seçmek istiyorlar. Roman bu mihvalde ilerlerken maalesef bambaşka bir olayla karşılaşıyor Kamuran. Eğlenceli yaz havası Kamuran'ın bir gece yarısı kardeşi Handan'a benzettiği bir kadını hiç denemediği, tanımadığı yabancı bir takım adamlar tarafından gecenin kör karanlığında Moda sahilinde kaçırılırken görmesiyle bozuluyor. Kamuran balkondan kardeşine sesleniyor, sesini duyuramıyor ve can havliyle dışarı çıkıp kardeşini kurtarmak istiyor. Takip ediyor bu grubu ancak etkisiz hale getiriliyor ve sabah ailesi tarafından Moda Çayırı'nda yarı baygın bir halde bulunuyor. Ancak Kamuran'a kimse inanmıyor. Kamuran bir türlü gördüklerine inandıramıyor, anlattıklarına kimse inanmıyor çünkü Handan'dan daha yeni Almanya'dan mektup gelmiş ve gayet de hani sağlıklı, sıhhatli, e, okuluna devam ettiği yazıyor. Tabii burada şunu da hatırlamamız lazım günümüz okuyucular açısından. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda geçen bir roman, yani Almanya ile hızlı bir iletişim yok. Yani Handan'la yeniden telefon açıp ya da başka bir iletişim kanallarıyla ulaşmak mümkün değil. Sadece mektuplar gidip geliyor ve bu dönem içerisinde de mektuplar düzenli geliyor. Romanın bu döngüsünden, yani bu kırılma noktasından sonra Kamuran'ın hayatı biraz değişiyor. Kardeşini aramaya kendisini hasrediyor. Gördüğü Moda sahiline demirlemiş bir yatı izlemeye başlıyor. Bu yat Amerikalı bir zengine ait. Zengin olduğunu varsaydığımız Norton isimli bir adama ait. Ardından Ruslar işin içine giriyor. Rus Goldowski ve sonunda Kamuran da kaçırılıyor ve kardeşine Handan'a aslında bir tehdit olarak kullanılıyor Kamuran'ın kaçırılması. Gerçekten Kamuran Handan'ı görmüş ve Handan arkeoloji bilgisi nedeniyle de bu grup tarafından İstanbul'a getirilmiş. Romanın bundan sonraki kısmı da biz bu sefer şey görmeye başlıyoruz. İstanbul'un tarihi mekanlarında define aranmasına başlıyoruz. Burada tıpkı Dan Brown'un eserlerinde olduğu gibi Suat Derviş bizi İstanbul'un birçok tarihi mekanına götürüyor. Bir define aranıyor, bir şifre var, bir kapı var aranan ve onun üstünde de bir takım numaralar, harfler var. Bugünkü Kadıköy yani Kalkarion'un altında bugün yeri bilinemeyen Aziz Öfeni Kilisesi'nde gömülü olduğu varsayılan bir aranan define. Biz hem Balat'taki Kanlı Kilise'ye hem İsa Kapısı Mescidine hem de Ayvansaray Panayia Kilisesi'ne roman boyunca gidip geliyoruz. Ayazmalarda, dehlizlerde, İstanbul'un altındaki gizli kalmış tünellerde dolaşıyoruz. Ama maalesef tefrika romanlarda çok gördüğümüz bir unsur, bir zaaf, romanların çok çabuk sonlandırılması. Yani bu vaat ettiği gizem, muamma, aşk kurgusunun birdenbire hızlıca biraz da hani okuyucuyu tatmin noktasında da zayıf kalarak çözülmesi bu romanda da karşımıza çıkıyor. Ama diğer taraftan Suat Derviş'in gotik edebiyat içerisinde nitelenen diğer romanlarında görüldüğü gibi, özellikle işte Kara Kitap'ta olduğu gibi, dehlizler, karanlık kuytu, köşkler, işte mumlarla, meşalelerle yerin altında dolaşmak bu romanda da var olan Suat Derviş özellikleri. Bu romanla ilgili ilginç bir nokta, Suat Derviş roman boyunca birçok orijinal, hani gerçek, kurgu olmayan kitaplardan, tarihi roman eserlerden, Bizans döneminden kalma yazmalardan bahsediyor. Buradan yazarın bu eseri yazarken araştırma yaptığını da anlıyoruz. Ve hatta bu bahsettiği eserlerden biri de Mehmet Ziya Bey'in İstanbul ve Boğaziçi isimli eseri. Genel olarak Suat Derviş'in yazarlığı bin dokuz yüz otuz yedi sonrası toplumcu gerçekçi bir kimliğe bürünür. Polisiye kurgu ile yakından tanışması ise çevirilerle olacaktır. kırklardan sonra özellikle Agatha Christie çevirileriyle. Bu roman Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var. Yazarın erken dönem tefrika romancılığı yıllarına ait bir eser. Ve bana göre öncü bir eser günümüz polisiye yazarlarıyla karşılaştırdığımızda. Çünkü günümüzde de çok seviliyor İstanbul'un tarihinden, kadim geçmişinden bahsetmek, bu mekanlarda cinayet işlenmesi, insanların kaçırılması ve hani bu şekilde kurgunun ilerlemesi. Bu açıdan baktığımızda Suat Derviş ta otuzlarda bu konuyu işlemiş. Ama maalesef tabii ki bilinen, gün yüzüne çıkan bir eser olmadığı için Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var isimli roman, tıpkı bahsettiği define gibi romanın da üzeri örtülmüş, unutulmuş, ancak bugün gün yüzüne çıkıyor.
Suat Derviş'in sanki günümüzü görmüşçesine kitaptan yazdığı bir bölüm okumak istiyorum. Suat Derviş romanında diyor ki, biz eski güzellikleri araştırıp meydana çıkarmayı bir an düşünmüyoruz. Fakat keşke bununla kalsak iyi. Hiç olmazsa ortada olan kaybolmamış, harap olmamış eserleri iyi muhafaza edebilsek. Onu da yapamıyoruz. İstanbul'un güzel abideleri birer birer kaybolmakta. İstanbul'un ne tarafına gitseniz ya eski Bizans veya Türk mimarisinin bir şaheseri olan o canım camileri harabe halinde görürsünüz diyor romanın bir kısmında. Suat Derviş'in yeniden hatırlanmasında vesile olan Sanat Kritik'e ve İthaki Yayınları'na çok teşekkür ederim. Bu dünyadan iyi ki Suat Derviş geçti.